Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider yalan dünya.
16 Nisan'da Türkiye'de yapılacak anayasa değişikliği halk oylaması için yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız da bulundukları ülkelerde oy kullanabilecekler. Kilometrelerce mesafe olsa da yurt dışındaki her bir vatandaşımızın kalbinin Türkiye'de olduğunu biliyoruz. Yapılacak halk oylamasında yurt dışındaki vatandaşlarımız için oy kullanmak artık çok daha kolay. Sınırlar kalktı, uzun mesafeler kısaldı. Yurt dışı seçmenlerimiz bağlı oldukları konsolosluk şartı olmaksızın diledikleri temsilcilikte oylarını kullanabilirler. Size en yakın oy kullanma merkezine ulaşarak oyunuzu gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. 27 Mart 9 Nisan tarihleri arasında oyunuzu kullanmayı unutmayın. Senin oyun bizim için değerli. Türkiye için değer.
Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider yalan dünya.